Son dönemde gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zamlardan hiç memnun değiliz. Yani seçimi bekliyoruz. Markette ben normalde iki çocuğum var. Eşim çalışmıyor. sekiz yüz liraya çıkıyordum. Geçen ay bin beş yüz liraya çıktım. Aldığımda tereyağı yok. Atıyorum sıvı yağ yok, tuz yok, şeker yok. Yani büyük malzemeler yok. Yani durum kötü. iki bin yirmi üçü bekliyoruz.
Son dönemde gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bu nereye kadar gidecek? İşte insanların bir düşünmesi lazım bunları. İşimiz zor. Gerçekten de.
Son dönemde gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim eşim emekli. Ben çalışmıyorum. Şu an iş arıyorum. Çocuklarım işsiz. Yani ne yaptığını emekliye zam verdi. Üç katını geri alıyor. Doğalgaz, elektrik. Ya aklına ne gelirse. Şu an geçinemiyoruz. Zor durumdayız. Arabamızı sattık. Kredi kartlarını ödedik. Eşim emekli elli beş yaşında diye iş vermiyorlar. E ben öyle. Ne olacak? İki tane üniversiteli var, işsiz. O kadar üniversite açtı, çocukları okutturdu, okutturdu. Şimdi diyor ki fabrikalarda iş var. Benim çocuğum uluslararası ilişkileri bitirdi. Fabrikaya gidip nasıl çalışsın? Nankörler diyor. Bu nankörlük mü? Yani bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır etsin ama çok zor. Gerçekten çok zor. Ya bir bayan olarak geçim mutfağa, yani yetişemiyor mutfağa. on altı yaşında oğlum var, diyor ki niye bugün bir şey alınmadı? Markete gidiyorsun bir yağ yüz otuz altı lira. Artık yağ da almayacağız herhalde. Yani ihtiyacımız olan ekmek, su, onlar gibi kıştan yazın koyduğumuzu kışın daha gelmeden bitirdik. Yani Allah yardımcımız olsun inşallah.
Son dönemde gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani hem elektrik faturası hem doğal gaz faturası. Bu dövizin inişini çıkışını anladık da yani bir de vatandaşın eline geçen para var. Verilen zamlar var. Bunlarla orantılı olmalıydı. Birdenbire tuttular elektriğin ilk yüz elli kilovatı için yüzde elli. Ondan sonrası için yüzde yüz elli zam geldi. E bu çok para. Bunu herkes kaldıramaz. Yani yazık oldu. Esasında bu olay yargıya taşınmalı. Esasında bu olaya hükümet bir çare bulmalı. Yani vatandaşın çoğusu elektriğin, doğalgazın parasını ödeyemeyecek. İcraya düşecek. Şimdi şu mevsimde elektriğin, doğalgazın kesilmesini düşünebiliyor musunuz? Dolayısıyla zamlar fahiştir. Uygun değildir. Denetim zayıftır. Hoş değildir. Yani Allah sonumuz hayretsin. Allah fakire fukaraya yardım etsin. Bu böyle olmaz. Hoş değil. E, gıda fiyatları acayip bir şekilde arttı. E, döviz üçte bir Köpüğü alındı. Dövizin, doların, euronun. Gıda fiyatları olduğu gibi yerinde kalıyor. Herhangi bir düşüş yok. Odur ki etiket değişmiyor. Etiketler en yüksek düzeye geldi ve orada kaldı. Kalmaya da devam ediyor. Bunun da yani denetliyoruz şeklinde Ticaret Bakanlığı, müfettişler, şunlar buna bir şeyin denetlendiği falan yok.
Son dönemde gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizim hak ve hukukumuz yok. Elimizden alınmış. Ellerimiz bağlı, gözlerimiz kör, kulaklarımız sağır. Ne söyleyeyim ben? Emekli bir öğretmenim. Aldığım maaş, an şimdi gidiyorum işte. Ay gidiyorum. Fatura yanımda olsaydı baskına gidiyorum. Böyle iş mi olur? Ne olacak? Lambayı yakmıyorum artık. Zaten televizyonda da bir şey yok. Kavga dövüş. Türkiye'de bir şey yok. Söyleyeceğim bir şey yok. Artık usanmışız. Kahrolmuşuz. Gideceğimiz nere var bilmiyorum. Ya benim yaşım ilerlemiş. Ya bu yeni nesil ne yapacak? Elektrik faturası, su faturası yine iyi. Su faturasından ses çıkarmıyorum. Elektrik, doğalgaz. E daha bu çıkar. Ya kalk zam. Markete gidiyorsun zam. Artık ne markete gidiyorum bir şey alıyorum. Ne şunu alıyorum ne mu. İç, içeride öleyim. Gelsin götürsünler yazayım boynuma da asayım. Ha bu yüzden ben öldüm. Öbür dünyada onlar görüşsünler.
Son dönemde gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Maalesef devletimizi bu kadar liyakatsız, bu kadar e, iş bilmez insanlar yönetirse maalesef sonuçlar böyle olacak. Bugün akaryakıt on üç doksan beş, doları on sekiz lira yaptılar. Bir gecede on üç liraya indirdiler ve çoğu kişiyi de batırdılar maalesef. Erbakan Hoca'nın dediği gibi maalesef bunlar leblebi dükkanı bile yönetemezler. Bunlar bu ülkenin başından gitmediği sürece bu ülke düzelmez. Yani bunlar diyor ya işte başka insan yok, başka adam yok. Bir tek adam da o değil. Ürünlerden hiçbir şey yukarı çıktı, hiçbir şey aşağı gelmedi. Bunu hepimiz görüyorsunuz. Kameraman arkadaş görüyor, bu insanlar görüyor, herkes görüyor. Taksiciler, otobüs dolmuş şoförleri, herkes bundan rahatsız. Ama maalesef bir güç, bir hegemonya, savaşa davet eden, sokaklara davet eden bir siyasi liderimiz var maalesef.
Son dönemde gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir altı yüz, bir yedi yüze yakın emekli parası alıyorum. Onun yarısı zaten mutfağa gidiyor. Yani ondan sonrasını ne yapacağız ben de bilmiyorum. Kendimizi ayarlıyoruz işte artık. Zaten Türk halkının en büyük özelliği çok şükür demekle hayatı geçiyor. Öyle öyle yaşıyoruz işte. Daha da zor günler gelmesin de İnşallah hep böyle hayırlısıyla daha iyi şeyler olsun hayatımızda. Benim istediğim o. Bak benim torunum geliyor arkamdan, yetişiyor çocuklar. Onlara iyi bir gelecek sunalım.
Evimize hiçbir şey alamaz olduk. Daha maaş almadan alıp götürdüler her şeyimizi yavrum. Bütün para gitti. Zam gelmeden onlar zam yaptı.
Son dönemde gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fahiş olduğu kesin. Yani yüksek fiyatlarda olduğu kesin. Yani ortada bir ülke yok çocuklar. Ortada bir devlet yok. Yani e, devletin aklı nasıl çalışıyor bilmiyorum ama bir an önce, bir an önce bu cehennemden insanları kurtarması lazım. Yani sadece elektrik mi elektrik değil, zeytin, peynir, çocuk yağı, kağıt. Ortada bir yönetilmez hale gelmeyecek bir devlet bırakıyorlar. Bir ülke bırakıyorlar. Yani tam bir talan ekonomisi. Yazık. Yazık, geleceğiniz satılıyor. Biz geldik artık altmış yaşına. Sizin geleceğiniz satılıyor. Bu ülkenin her çocuğunuzun pırıl pırıl gözlerinde öpülesi her çocuğun geleceği satılıyor. Borçlandırılıyor.
Son dönemde gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani herkes perişan. Vatandaş perişan. Sağ olsun Meral Hanım her tarafı dolaşıyor, söylüyor. Milletin dili döndüğünce dinliyor. Orada görüyoruz insanların ona ne dediğini. Ben de onlardan birisiyim. Ben de bir kamu emeklisiyim. Aldığım şey belli ama harcamalarım inanılmaz derecede artmış vaziyette. Şimdiye kadar geçmişte birkaç defa şey oldu, böyle krizli dönemler oldu. Hiçbirinde bu kadar ben zorluk çekmemiştim. Çok gerekli olmadıkça hiçbir şekilde giyimdi, şuydu, buydu, ayakkabıydı. Yani e, zorunlu e, gider gıda maddelerinin dışında hiçbir şeye para harcamayarak böyle kendimizi korumaya çalışıyoruz.
Peki aracınız var mı?
Var, bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Dün dedim bir çalıştırayım, donmuş her tarafı bilmemekten kapılarını da açamadım yani <laughs> öyle bir aracım.